Arkadaşlar deminki videoyu bir şey, şarjı falan bitti. Zaten azıcık şarjı vardı. Hala az da bitirmiş tekrardan. Arkadaşlar bu arkadaşımız hala oyunda mı? Zaten çok zaman geçmedi hemen. Yani şarj bitmedi de. Her neyse arkadaşlar boş ver. Azaldı şarjı. Bitmedi. Şarj azaldı zaten. Arkadaşlar veya biz bu videoyu burada bitirelim. Bir tane bug size yetsin. Şimdi aslında bir bug daha yap, yani bug değil la. Karlilerle şey yapacaktık. Kalp yapacaktık. Lig geldiği için yani o yüzden kesinlikle kalp çizemez. Peki. Bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.